Hepinize merhaba, bugün sizlerle Agar.io oynuyoruz. Agar.io'da bilmem kaçıncı bölümdeyiz. Bölümde değiliz aslında. Neyse şuradan ismi, evet reklam çıktı gene. İsmimizi değiştirelim. Webcam'li bu video. Bir türlü yazamadım. Webcam'li olduğu için yani ilk şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videom webcam'li olduğu için abi bana vereceksin. Abi zorunlusun sen şimdi. Sen şimdi bana vermezsen çok ayıp etmiş olursun ama kaç dedim. Neyse tekrar başlayalım. İlk önce şunu söyleyeyim. Diğer videomda şey olmuş. Ses kayması olmuş. Ses kayması olduğu için de tabi siz anlayamazsınız. Yani anlarsınız da. Şöyle bir şey olur. Abi bana gel, aman abi bir dakika konuşuyorum. Evet. Aza bölündü yemedi. Şöyle bir şey olur. Ver abi o zaman, tamam. Ses kayması olmuş. Siz de tabi rahatsız olmuşsunuzdur. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoda olmayacak. Çünkü inşallah. Çünkü sebebi za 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 yemedi beni, yemedi. Sebebi çok kolay aslında. Video çektiğim programın şeyi mallı. Bu bölümde büyüyemiyoruz herhalde ya. Şuna bak, küçücük. Aman abi bir dakika. Aman abi. Aman abi şunlara girmeyelim. Aman abi bana verecek. Aman abi bana vereceksin. Neden böyle yapıyorum? Çünkü klavye o tarafta olduğu için uzakta. Önümde şey var. Adını unuttum ya. Neyse unuttum. İnşallah bölümde olmaz. Çünkü çok zor işim. Bu bir video, bir 7 dakikalık video için o kadar bir çok montaj yapıyorum ki. Mesela şimdi çektiğim programın sesini kısacağım. Bunun açacağım. Kameranın sesini açacağım. Çok çok dolu. Neyse devam edelim. Evet aman abi bir dakika şimdi. Evet şurada bir küçük gördüm. Onun yanına gidelim mi? Gitme. Küçücük. Aman abi şeker bana gel. Aman. Aman abi bir dakika. Abi bana bölünürsen çok büyük hata yapmış olsun yani. Bence de yani. Sana bölüneceğim abi bir dakika.
Aman abi. Aman abi orada bir şey gördüm. Burnum karıştı, kaşındı. Aman abi çok iyi böyle büyürüz. İnşallah kanalımız da böyle büyür. Aman abi ne? Ananza. İsme bak. Şöyle kaslarımı göstereyim dedim size şöyle. Dur la. Öleceğiz şimdi. O yüzden böyle şey giyindim kısa. Okullar dolayısıyla şunun da duyurusunu yapayım. Okullar dolayısıyla cumartesi pazar gelecek videolar büyük ihtimal. Gelince izlersiniz siz. Her gün gelebilir veya her gün gelmeyebilir veya hiçbir zaman gelmeyebilir yani. Aman abi sessiz kaldık. Kaç skorumuz 400'lerde, çok kötü bence yani. 1000 yaptığımız zaman ölümsüzlüğe bir adım atmış oluruz. Aman abi bir dakika, Aytun diyor. Abi o benim. Aa, yemedim. Ananı yemedim. Ver abi şunları, ver ver ver. Ver ver paralarını izle. Ha, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Neyse. Sus.